Selamun aleyküm dostlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. <laughs> Bugün tavuklarımla size merhaba diyorum. Ee, evet, benim kızlar. Ne haber? Nasılsınız? Size onları şöyle göstereyim. Şöyle. Kızlar. YouTube arkadaşlarınıza bir merhaba deyin. Evet, harikasınız. Gel, gel Luna gel. Yeni kedimiz var. Cins bir kedi ama e, sahiplendirmek için uğraştım. Çok minik, çok yavru. Bakar mısınız şuna? O kadar minik ki. E, British Shorthair ile İran kedisi kırması dediler ama uzun uzun tüyleri var. Fakat yuva bulamadım. <laughs> Yani çünkü köy hayatını yapamaz. Ben bunu en gizli buldum. Ee, yemcinin önündeydi, yol kenarıydı. Yapamaz. Oraya da iki gün önce gelmiş. Yuva aradım ama bulamadım. Hadi bakalım gidelim o zaman. Bununla gidelim. İneklerin orada ne yapacağız ama orası da. Sen orayı hiç bilmiyorsun. İnekleri bilmiyorsun anneciğim. Dur bakalım bir dakika. Sen bir in bir. Burada ön tarafta kal sen. Evet ha, burada kal. Hadi gez bakalım birazcık. Evet. İneklerle ilgili bir sıkıntımız oluştu. Bugün size onu anlatacağım. Ahıra gidelim. Ahırda konuşalım. Paşa oradan bana bakıyor. Kızlarla beraber <laughs> bir kortej gibi gidiyoruz. Bakmayın güldüm. Aslında canım o kadar çok sıkkın ki. O kadar modum düşük. Sadece şu hayvanlar e, beni mutlu eden e, hayvanlarım. Her kötü anında bile insanın sadece hayvanlarım yani. Bana koşulsuz şartsız sarılan hayvanlarım var. Ay. Hadi bakalım. Ahırımıza geldik. Şimdi size Paşa'yı göstereceğim. Paşa. Paşa. Oh, güzel. Paşa gayet güzel oldu arkadaşlar. Gene çamurun içine yatmış. Yağmurun içine girmiş. Gene yatmış. Yine hal halden Arap değil mi Paşacığım? Bu ne hal? Şimdi biz videomuza giriş yapalım. En sevdiğim yere oturdum. Buradan ahır izlemesi çok güzel oluyor. Bakın bir tane eksiğimiz var. Güneş. Güneş kesime gitti arkadaşlar. Gitmek zorunda kaldı. Son andaki hastalanmasıyla. Şimdi size Güneş'in önceki durumuyla ilgili bir özet geçip sonra da hastalığına geçelim. Ee, aslında eski videolarımı izleyenler bilirler. Ee, Güneş'i gebe olarak almıştık biz. Temmuz ayında aldık. Benim doğum günü hediyemdi. Bunu her seferinde söylüyorum. Güneş benim doğum günü hediyemdi ama yapacak bir şey yok. Bu kadarmış. Ee, gebe almıştık. Doğuma bir buçuk ay kala Güneş kuru dönemde mastit oldu. Hayır kızım ya. Hayır bebişim.
Kuru dönemde mastit oldu ve biz bunu e, göğüs yapıyor diye düşünerekten, çünkü bölüm bölüm şişmeye başladı. Göğüs yapıyor düşünerekten biraz da ağırdan aldık. Yani hani doğum yaklaşacak, hani göğüs yapıyor diye düşündük ama değilmiş öyle. Son anda baş orada bir şey yapıyordu. Sonra veteriner, yani hayvanın böyle bir e, ayak hareketlerinde değişiklikler olmaya başladı. Hemen biz veteriner çağırdık. Yani o hareketi görünce veterinerimizi çağırdık zaten. Ee, sonra fark ettik ki aslında kuru dönemde mastit olmuş. Ee, bu da biraz e, süreci hızlandırdı. Ee, tedaviye başladık. İğne tedavisi oldu. Ee, bu sefer hayvan onun stresiyle beraber yavruyu attı. Biz aslında iğneye mahna bulduk ama hayvanın içinde rahatsızlık varmış. Yavruyu atma sebebi de aslında bu rahatsızlıktan kaynaklanan bir durummuş. Bunu da kestikten sonra fark ettik. Neyse, ee, işte kuru dönem mastit tedavisi oldu derken yavruyu attı bir on beş gün sonra. Yani sekiz aylıkta bir doğumu gerçekleşti. Kasım'ın e, onundan sonra biz doğum bekliyorken Ekim'in on sekizinde Güneş yavru attı. Ve yavrunun tüy gelişimi tamamen gelişmemişti. E, işte toynakları olmamıştı. Bunların hepsini aslında ben bir önceki videomda bahsetmiştim. Neyse, e, üç göğüs sağılır ama o kuru dönemde mastit olan göğüsü biz bir türlü iyileştiremedik arkadaşlar. Hiçbir şekilde bu göğüsü tedavide uyguladık. Ee, yani meme tedavisi uygulandı. Bir sürü bir sürü şey yani artık beni takip eden veteriner arkadaşlarım, Dost Angus'a gittiğim veteriner arkadaşlarım yazdılar. Onların tavsiyelerine uydum, onların dediklerini yaptım, kendi veterinerimizi yaptık. Ee, hatta bir ara yumurta akı bile sıktım içerisine. Bir tane arkadaşımız e, yumurta akıyla mastiti geçirmiş. Ama bizde fayda etmedi. Yani belki de Güneş'in artık hastalığı ileri derece olduğu için fayda etmedi. Bilmem, o e, yumurta akıyla yurt dışındaki bir profesörün tezinden alıyor. Bunu araştıraraktan ve yumurta akıyla mastiti iyileştirdiğini e, söyledi bana. Ben de denedim aslında, onu da denedik ama olmadı. E, yani biz o göğsü hiçbir şekilde iyileştiremedik. Yani o kuru dönemdeki olan o mastiti, o tek göğsü iyileştiremedik. Ama diğer üç göğüsten Güneş çok güzel süt veriyordu arkadaşlar. Yani o kadar güzeldi ki maşallah var. Biz günde yirmi litre ben Güneş'ten süt alıyordum. Yani yirmi litre net Güneş'in sütü vardı ve bu beni çok güzel döndüren bir e, süttü. Yani ahırın döngüsünü yapan, tereyağlarımı çıkarttım, çökeleğimi yaptım, e, sütümü sattığım bir döngüydü Güneş'in döngüsü. E, böyle olsun hiç istemezdim. Pazartesi günü e, öğleden sonra Güneş yemeği kesti. E, ara ara kontrol ettiğimde yatıyordu sürekli zaten. Bir de sabah o gün akşam şöyle bir kova kadar, yani bir yoğurt kovasının az daha büyüğü mısır fileke yemiş. Çuval aslında ilerideydi ama onu uzanmış, çekmiş artık nasıl yaptıysa. Mısır fileke yemiş. Veterinere biz bunu sorduğumuz zaman hani fileke olduğu için böyle cips gibi mısır var ya, O zararlı değil dedi ama mısırın kendini yeseydi dedi ya da kırma mısır yeseydi dedi. Evet, o zaman hiçbir şekilde dönüşü yoktu dedi. Onunla bir etkileyeceğini zannetmiyorum dedi. Neyse veterinerimiz akşam geldi çünkü yem koyduk, yemi de yemedi. E, ateşine baktı, birazcık hafif ateşi vardı. Nabzı çok azdı. E, kısık derecede nabz, çok az nabzı atıyordu. E, midesini dinledi. İşkembenin birisi çalışmıyor şu anda dedi. Ama ben emin olmak istiyorum dedi ve mideden sıvı aldı. Bu işlemi de ilk defa gördüm. İğneyle mideden sıvı alıp oradaki orada bir tahlil yaptı. Ee, dediğim gibi dedi işkembe çalışmıyor dedi. Bu işkembenin çalışmaması dedi yani hayvan için çok büyük sıkıntı dedi. Sonrasında e, gene biraz daha mu- muayene etmeye devam etti. Ciğerlerinde sorun olduğunu artık düşünmeye başladı. Nitekim de öyleymiş zaten. Biz bu hayvanı iyileştiririz dedi. Fakat dedi e, tedavi süreci uzun olur dedi. Bir ay kadar bir süre olacak dedi tedavi süresi. Çünkü çok uzun bir süreç dedi. Sonrasında dedi e, ama bu hayvanın tekrardan dedi e, nüksetme olasılığı çok yüksekti. Çünkü ciğerlerden gelen bir sıkıntı var dedi. İşte bu sanırım tahlille alakalı çıktı bir şey. Bilmiyorum nasıl muayene, muayene etti yani hayvanı. Çok güzel bir muayene etti. Ee, daha önce de bize bir e, bir yem fabrikasından bir veteriner geldi. Biz e, <laughs> sizin yeminizi beğenmiyoruz diye itiraz etmiştik. Sonra bize veteriner geldi ama veteriner o zaman da güneşe baktığı zaman bundan bir yirmi gün önce güneşi çok ciddi muayene etti. E, bana dedi ki gözlerindeki damarlarından dedi anladığım kadarıyla dedi. Yani o damarların belirginliği mi artık çizgileri mi o çok dikkatimi çekti. Ee, hayvan çok ciddi bir ciğer hastalığı var dedi. Bu hayvanı dedi e, elinizden çıkartmanızı tavsiye ederim dedi. Hani biz de diyoruz hani çok güzel süt veriyor e, ama dedi çok kısa bir sürede dedi ya da böyle belli bir, bir iki ay sonra dedi bu hayvan size sıkıntı yaratacak dedi. Hatta ben ondan da bir hafta önce bu şeyi anlatmıştım. Bağırsak sorunu yaşadığımı söyledim. Muhtemelen ondan kaynaklı vücut error veriyor dedi. Ve zayıflıyor. O günden sonra Güneş daha da çok zayıfladı yani. Günden güne zayıflayan bir hayvan var. Ee, başka bir veterinere de bunu sorduğum zaman dedi ki hayvan çok güzel süt veriyor. Süt verdiği için zayıflar dedi. Bilmiyorum. Konuyu birazcık böyle uzattım gibi oldu ama veterinerimiz muayene, muayenesinden sonra bize anlattığı şekilde bu hayvanı elinizden çıkartmanızı istiyorum dedi. Çünkü dönüşü yok artık dedi. Başka bir çaren yok dedi. Yani bir ay sonra bu hayvan size tekrardan bir error verecek dedi. Ee, çok üzüldüm. O kadar üzüldüm ki. Yani bunu e, nasıl anlatayım size? İdrak etmem zorlandı ama elimdeki o işte tahlil sonuçları, hayvan hastalanması, ateşinin olması, onun gibi birçok birçok aslında o kadar çok etken yaşadı ki sonra dedi ki yani bize e, iki gün boyunca bu şekilde yaşar dedi. Ben iğne yapmayayım dedi. Antibiyotik vurmayacağım dedi.
Yani veterinerden öyle bir konuşmayı da alınca artık e, biz kolları sıvadık ve dedik ki kendimiz keselim. Çünkü kasabın verdiği fiyat gerçekten çok ucuzdu. Çok çok ucuzdu. Yani kendimiz kestik. Eşimin kasaplığı da olduğu için e, kendimiz kestik, parçaladık. Biraz uzun sürdü bizim için ama en azından masraf, yani e, ilk satın aldığımız fiyatın yarısından birazcık daha fazlasını çıkartabildik en azından. Öyle söyleyeyim size. Kestikten sonra e, ciğerlerine baktığımız zaman kasap da aynı şeyi söyledi. E, yaklaşık üç gün ya da dört gün veriyorum dedi. Eğer bu hayvan yaşamaya devam etse, bunu iğne de vursanız da tedaviye cevap vermeyeceği gibi e, ciğerdeki bu rahatsızlık, ciğer çok son raddesindeymiş. Bütün vücudu zehirlemeye başlayacakmış demiş yani. Ahıra her girdiğimde ağlıyorum. Yani son üç gündür gerçekten hiç iyi değilim. Ee, çünkü ben hep iyi olacak gözüyle baktım. Hep hep iyi, iyi olacak, toparlayacak Güneş diye baktım. Güçlü diye düşündüm ama e, içten, ciğerden bir hastalık olunca bunu engelleyemedik. İşkembe de çalışmayınca artık dönüşü olmayan bir yola girdi Güneş. Öyle de oldu. Yani artık nasıl hastaysa hayvan kesildiğini asla hissetmedi. Yani resmen teslimiyetini verdi bize. Yani öyle diyebilirim. Resmen teslimiyetini verdi. Hiçbir şekilde hissetmedi yani. Ee, ama benim için de eşim için de çok zorlu bir şey oldu. Yani çok sevdiğimiz, gözün içine baktığımız bir hayvanı kaybetmek, e, yani kendi ellerimizle kesmek de gerçekten çok acıydı yani. Ee, neyse. Olabiliyor. Bu da hayvancılığın acı bir cilvesi diyelim. Yapacak bir şey yok. Olabiliyor. Dediğim gibi. Neyse. Böyle ağlamak istemezdim ama ben üç gündür bu şekildeyim. Tutamıyorum kendimi. Yapabileceğim de bir şey yok. Üzülüyorum. Çok üzüldüm. Dediğim gibi kendi ellerimizle de yani gitmesi de aynı şey olacaktı. Benim için değişen bir şey olmayacaktı. Yani e, onun şurada olmaması bile yani benim için, bizim için kötü. <laughs> Güneşin hikayesi bu kadarmış arkadaşlar. Ee, yapacak hiçbir şey yok. Elimizden geleni yaptık ama bu kadar oldu. Güneşin hikayesi bu kadarmış. Ee, daha güzel videolarda, daha mutlu videolarda, e, daha güzel haberler alacağımız videolarla size yeniden çekim yapmaya devam edeceğim. Bugün böyle oldu. Bu şekilde oldu. Sizi de üzmek istemez ama ben hala tutamıyorum kendimi. Ee, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.